Evet arkadaşlar, Kırtasiye T V'den selamlar. Sizlere güzel bir haberimiz var. Sayın Bakan Murat Kurum bugün açıkladı arkadaşlar ve lansmanı on dokuz Şubat'ta yapılacak arkadaşlar. Sizlere kısa kısa bilgi vermek istiyorum. Ev almak istiyorsanız planlarınızı bir gün daha erteleyin. Emlak Konut kampanya başlatıyor arkadaşlar. Büyük bankalar da girecek buna. Tüm firmalar da girecek arkadaşlar. En önemli konu faiz ne olacak? Tahminimiz arkadaşlar bankalardaki faizler üç civarlarında, dört civarlarında, beş civarlarında diyeyim arkadaşlar. sıfır doksan dokuz düşünülüyor arkadaşlar. Resmi değil ama sıfır doksan dokuza kadar bankalar kredi vermesi bekleniliyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Emlak konut projeleri başlıyor mu? Ne zaman başlıyor? Yarın resmi olarak açıklanacak. Haberimizi de sizler için derledik arkadaşlar. Herkese şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Memleketimiz kazansın arkadaşlar. Bu kira, kiralardan kurtulmak için emlak konut kampanyalarına Kırtasiye T V olarak biz de destekliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.